İlker Bey.
Roni.
Zaten siz de biliyorsunuz.
Neyi?
Onu televizyonda izleseydiniz oradan bilirdiniz.
Ne o? Çok özür diliyorum, çok affedersin. Hemen geliyorum. Rahatsız olma.
Önemli değil.
Nedir o?
Sana söyleyeceğim.
Ya hadi işte biliyorsun sen ona.
Bana söyle.
Bir dakika, bu kadar kişinin arasında kulaktan kulağa ayıp olmaz mı?
Tamam.
Söyle bana, yabancı yok.
Şey yapayım.
Bir dakika yüksel. Sizler kulaklarınızı kapatın, sen yüksek sesle söyleyebilirsin. Daha rahat.
Ama kapatmayanlar var.
Hey, görüyorum buradan kapatmayanlar var.
Kapattım.
Herkes kapatsın. Bir şey konuşamayacak mıyız biz Roni ile?
Ben kapatmıyorum.
Tamam, sen yabancı değilsin. Söyle Roni.
Hazal. Dur.
Ne olmuş Hazal'a?
İşte hani söyleyecektim de Hazal da işte.
Ne söyleyecektin?
Seviyorum işte onu ya. Seviyorum işte onu ya. Seviyorum işte onu ya.
Ya geçtik ya bugün.
Ama açık gördüm. Gördüm açık.
Bak vallahi gelir ben kapatırım ha kulağınızı. Hazal'a seni seviyorum mu diyecek.
Evet. Hatta bugün...
Bir dakika. Hazal'a mı söylüyor? Bir dakika. Bir dakika. Neye o? Kulaklarınız kapalıydı. Bir şey duymadınız ki. Duydunuz mu?
Hayır.
Onlar kafalarına göre o diyorlar. Hiç şey yapmayın. Adam Hazal'a seni seviyorum diyecekmiş. Bunu gizli söyledi. Bunu size söylemek zorunda değil. Duymanıza gerek yok. Adam Hazal'ı seviyor, seni seviyorum diyecek ve bunu sadece benimle paylaştı. Çok mu? Söyleyeceğiz. Her zaman söylüyorum, sevgiyi ifade etmek çok güzel bir şey.
İlker Bey.
Hah canım, beni seviyor musun?
Ay sen bizi biraz sonra dedin. Bak biraz sonra oldu. Sen bizi bundan düşürtmüyorsun.
Ben sana beni seviyor musun diyorum, sen yapıyorsun.
İlker Bey şunu düşür ya.
Ben seni nasıl düşürtüreyim orada?
Ben seni seviyorum ama sen beni kaydettin.
Söyle bakayım.
Buradan böyle düşürtmüyorsun.
Hayır, söyle bakayım. İlker Bey seni seviyorum de.
Ben seviyorum İlker Bey seni.
Romantik.
Hay Allah razı olsun be.
İlker Bey.
Okey.
Sizi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
İlker Bey seni çok seviyorum.
Beni de düşürür müsün?
Tabii ki.
İlker Bey sizi çok seviyorum.
Değil mi?
İlker Bey sizi çok seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum.
İlker Bey.
Bir dakika. Sadece Efecan. Söyle bakayım.
Alelker dediler.
Ne dediler?
Alelker.
Alelker. Sağ olsunlar. Ben de onlara alel. Sevgili seyirciler, bayanlar, baylar, karşınızda Alya Dua. Gel böyle otur, gel. Uca doğru gel, rahat rahat otur. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Anlamaya 5 yıl.
Çak.
Numara 5 yıldız.
Çok güzel. Bir şey soracağım. Az önce annenle babanla birazcık sohbet ettik. Evde kim daha çok konuşuyor?
Annem.
Kim daha çok yemek yiyor?
Babam.
Kim daha çok kahkaha atıyor?
Babam.
Kim daha çok dans ediyor?
Annem.
Her şey ortaya çıkıyor. Peki şimdi ufak bir test yapacağız. Bakalım kim seni ne kadar tanıyor diye. Müzik gelsin lütfen. Bak bakalım güzel bir müzik mi? En sevdiği hayvan hangisi? En sevdiği Kedi.
Kedi.
Köpek.
Hah. Bak ne güzel. İki farklı cevap. En sevdiğin. En sevdiğin hayvan hangisi?
Kedi.
Eyvah.
Peki en sevdiği yemek?
Hamburgeri çok seviyor.
Patates kızartması.
Şöyle karnımız acıktı diyelim. Bir yemek yiyeceğiz. En sevdiğimiz yemeği yemek istiyoruz. Ne yeriz?
Tavuk.
Ayda <laughs> tavuk dedi.
Tavuk mu? Roni?
Şu an herkesi tavuk olarak görüyorum.
Sen sürekli herkesi tavuk olarak görüyorsun.
Her an saldırabilirim.
Hangi takımı tutuyorsun?
Sivas'tan.
Ne dedi? Trabzon mu?
Trabzon demiştim.
Tamamen stüdyo şefimiz olağanüstü kişilik Halil sebebiyle buradan kulağına işliyor. Trabzon.
Evet.
Allah Allah, nereden çıktı?
Abi <laughs> sen hangi takımlısın?
Ben Fenerbahçeliyim.
Ben Beşiktaşlıyım.
İyi, Fenerbahçe, Beşiktaş, bir Trabzonsporlu geldi. Çok seslilik iyidir.
Kötüm.
O bir kunduz. Tanışabilirsin kunduzla.
Gel kız.
Git.
Gül be kız gel.
İlker Bey.
Gel gel gel.
Ne haber? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Sizin orada kedileri nasıl çağırıyorlar?
Gel küçük küçük diye.
Peki.
Gel pisi pisiymiş.
Gülmeyin ya, ne gülüyorsunuz? Dur bakayım. Kunduzları nasıl çağırıyorlar? Kunduzları nasıl çağırıyorlar?
Gel küçük küçük diye.
Küçük küçük küçük.
O da mı kuçu kuçu?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ay çok komiksin ha.
Peki gel bakayım. Gel seni sahneye alayım.
Hadi bakalım.
İnanılmaz bir sesi var. Olağanüstü bir ses. İşte ses, işte yorum. Hangi şarkıyı söylersin bize? Kırmızı Balık.
Evet.
Ve sahne senin.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kalbimdeki tatlı sızı sensin bu gönlümün yazı. Karada açan çiçek gibi, çölde yağan yağmur gibi, sevincimsin, mutluluksun. Sana öyle hasretim ki, gülüm benim, gülüm benim. Derdim acım, canım benim. Ayırmasın Mevlam bizi. Budur inan tek dileğim.
Tabii ki şeyden sonra nakarat bölümünde bütün stüdyo şarkıya girdiğine göre buradan tekrardan bu şarkını söyleyen İbrahim Tatlıses'in ne kadar büyük bir isim, ne kadar büyük bir ses olduğu. Sevgili seyirciler, birbirinden concikli iki hediye. Bu hediyelerden bir tanesi annenin seçtiği 5+1 ses sistemi, ev sinema sistemi.
Ben de babamı seçeceğim.
Bir diğeri ise babasının seçtiği duş kabini, duşakabin, masajlı duş.
Kim yapıyor masajı?
Efendim?
Kim yapıyor masajı?
Masajı duş kendisi yapıyor.
Baban yap.
Diye su atıyor.
<laughs>
Hem masajlı hem de radyolu duş. Baban senin için <laughs> böyle bir şey seçti.
Yok, ben babamı seçeceğim.
Ama babanın ne seçtiğini biliyor musun?
Biliyorum.
Ne seçti?
Bayno.
Bayno mu?
Evet.
Alyacığım sen şarkı söylemeyi çok sevdiğin için ben bunu seçtim yavrucuğum. Birlikte şarkı söyleriz, oynarız.
Anne,
Ama daha güzel anneciğim şarkılar söyleriz, ezberlersin değil mi?
Ya ne güzel olur.
Dans ederiz.
Yok, ben babamı seçeceğim.
Anne biraz konuşalım. Yoksa
Alyacığım ben.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Allah kedi. <laughs> Aa, babamı seçeceğim.
herhalde sormama gerek yok. Kapalı oylama yapmama gerek yok.
Gel gel. <laughs> Gel gel.
Peki sen yine de gel.
Of.
Tamam.
Gel göster hangisini istiyorsan.
Ah.
Bunu seçtiğinde annen düşecek biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Bunu seçtim.
<laughs>
O halde şarkıya girelim biz.
Of.
Kalbimdeki tatlı sızı sensin bu
Güle güle.
Gidiyorsun, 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 gidiyorsun.
gönlümün yazı. Peki baba sen de şarkı söylüyorsun.
Evet.
Bize böyle bir şey paylaşır mısın peki?
Al bak.
Bir şarkı söyler misin bize? Aklına gelen bir şey var mı?
Söyle.
Hangi şarkı?
Anne sen düşeceksin. Aç kapı. Aç kapı.
Dur baban bekle. Baban önce romantik bir şarkı söylesin.
Ne olursun güzelim, sevsen beni, yar diye koynuna alsan beni, bir gün öldüreceksin beni. En sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce gel sevdim de, sevdim de, en son sana vuruldum, en son sana vuruldum.
Hadi aç kapıyı. Al açsana kapı. Açma kapı.
Peki son olarak Alya emin misin kararında?
Gidiyor. Eminim.
Annen mi gidiyor?
Yok ya, babam gitsin.
Aha! Yani şarkıdan sonra fikir değişti.
Göster, git hangi hediyeyi seçiyorsan bir daha göster bakayım.
Niye böyle oldu?
Nereden ya? Nereden ya? Ha.
Niye değişti?
Ben şu seçtim.
Onu mu istiyorsun?
<laughs>
Ama bir dakika. Söz hakkı
Söz hakkın var.
var değil mi? Kızım neden onu seçtin?
Ben onu sevmiyorum. Hem bizim baynamız var.
Evet kızım. Evet anneciğim.
O zaman şimdi eşim bana şarkı söylesin.
Yo, hayır ben bilmiyorum.
Ne yeter ya baba?
<chuckles>
Ben bunu seçtim. Aha ben bunu seçtim.
Oy <chuckles> seni yerim ben.
Aha bunu seçtim. Bunu seçtim bunu.
Hadi güle güle sana. <chuckles>
Ne olduysa. Gel yanıma otur lütfen.
Oh.
Şimdi kararını verdin mi?
Verdim. Aa, yok baba. Yok annem.
Hayda.
Hayda!
<laughs>
Şimdi hangisine parmağını değdirirsen o kalacak, diğeri düşecek.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık anne, gitmiyorsun sen.
Çok iyi de sır tutuyorsun bu arada.
Geliyor geliyor.
Hangisini istiyorsun?
O piti piti karamela sepeti. Terazi lastik lastik.
Ya İlker Bey hiç emin olma.
Biz de geldik bitlendik.
<laughs>
Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Oy talamım dik. Bunu seçtim.
<chuckles>
Bir düşünmek, değerlendirmek ister misin?
Ben bunu seçtim.
Bunu seçtin, kesin karar mı?
Ben düşün.
Bitti mi?
Bitti.
Seni seçtim. <chuckles>
Bitti mi?
Evet.
Ben gidiyorum.
Ha şöyle be. Tamam, sen gelme.
Tamam.
Sen Cookie'nin yanına git bakalım. Cookie.
Gel bakayım gel.
Cookie.
Gel gel.
Cookie.
Cookie.
Yavuz ben gidiyorum.
Gel.
Tamam. Cookie.
Heh. Neyi seçtin?
Dişine elle dişime.
Neyi seçtin? Neyi seçtin?
Eyvah.
Kız söylesene neyi seçtin?
Ben çok korkuyorum vallahi.
Kulağıma kulağıma.
Hep gitti geldi, gitti geldi, gitti geldi.
Kim?
Genelde insanlar şey yapar ya, ilk verdiğin karar doğru olur.
Beni düşürecek. Tabii.
Sonra yok o doğru olmaz, ilk akla geleni yapmamak lazım derler. Sonra kafa karışır bilmem ne. Şarkıyı sen mi öğrettin?
<laughs> Allah'ım gidiyorum.
<laughs>
Arkadan biri dokundu gibi geldi yani. İtecek herhalde.
Ay.
Vay be!
<laughs>
Vay be annesi!
Ay bütün. <chuckles> Ya
Artık şu kapak açılsın!
ben çok korkuyorum.
Bu kapak açılsın ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bir dakika.
Ay.
Ya ben çok korkuyorum.
İnsanları şurada strese girdiler diye bu hale ayıp.
<chuckles>
Eninde sonunda kapak açılacak ve biri 8-10 metre aşağıya düşecek.
Oh.
Bunda bir şey yok.
<laughs>
Bir şarkı söyleyip kendimize gelelim. Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım.
Ben biliyor musun sen?
Canım benim.
Kim söylemezse düşme ihtimali çok.
Ayırmasın Mevlam bizi. Budur.
Allah!
Bak.
Kucağıma da düştü.